Şimdi sağlam gençler topla. Murat'ı bir seferde basma şansımız var. Silah, bomba, aklına ne gelirse. Bu organize sanayide bir tane deposu varmış. Ben sana bunu mesaj olarak atayım. Bugün inşallah abimin, yani hepimizin abisi olan Yenal abimin intikamını alacağız. Belki de bugün son günüm. Kim bilir. Malum bu akşam abimin intikamını alacağım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Seyfi Aga içeride mi? Ben Furkan Reis.
İçeride abi, gel buyur.
Eyvallah. Güzel, Ahmet. Sizler beklemede kalın kardeşim. Selamünaleyküm Seyfi Agam.
Aleykümselam.
Ne haber, nasılsın? İyisin inşallah.
İyi hamdolsun, seni sormalı.
İyi hamdolsun. Gençlerle seni ziyarete geldik.
İyi güzel yapmışsınız da güzelim. İyi güzel yapmışsınız da güzelim. Az önce de dediğim gibi ben size kaybolun demedim mi? Çabuk gençlerini de al, defol burada. Kaybol. Gömün kendinizi.
Emredersin reis. Tamam.
Benden haber gelene kadar da sakın dışarı çıkmayın.
Tamam reis.
Çabuk.
Tamam. Burak, Cengo. Hadi hadi çocukları topla, gidiyoruz hadi. Reis fırça attı.
Abi ben Poyraz, Murat Reis'in adamı, Samsun'dan arıyorum. Çiftlik evini bastılar. Ben canımı zor kurtardım. Murat Reis öldü. Herkes öldü. Acilen Numan Aga'ya bilgi verir misiniz? Ben kendimi saklayacağım. Numan Aga'nın emirlerini beklerim. Tamam abim, hoşça kalın.
Selam. Rica ederim. Hayırdır, önemli bir şey var demiştim. Buyur.
Murat'ı öldürmüş. Ben de onun için geldim görüşmeyi istedim.
Utku Başkomiserim, Murat'ı biz öldürmedik. Ama yapanı ben de takdir ettim.
Ben onu bunu bilmem. O İzmir'de bir abileri var. Bunlar gelir. Size bir şey yapar. He. Gerisine ben karışamam. Beni de takip eden amirlerimiz var. Dikkatli olun. Siz kendinizi kendiniz koruyun. Eğer başınız ağrırsa beni ararsınız. He, adını da vereyim. Numan Aga. Buna dikkat edin. Tamam.
Başkomiserim, uyarın için çok teşekkür ederim. Ben bilmiyordum onun bir abisi olduğunu.
Ne demek? Her zaman.
Tedbirimizi biz alacağız. Gerekirse kendimizi savunmasını da biliriz.
Tamam.
Bir şey olursa yine haberleşiriz.
Tabii ki.
Hadi Allah'a emanet ol.
Ama bak beni ararken dikkatli olun. Benim de başımı yakmayın.
Yok yok, merak etme.
Hadi.
Hadi eyvallah.
Hoş geldin gülüm.
Hoş bulduk aga.
Bir istihbarat aldım, aslı var mı?
Ne istihbarat aldın aga? Ben dün bu Tutku Başkomiserle bir görüşme sağladım. Bu Murat'ı sizin öldürdünüz ya, bu Murat'ın bir abisi varmış. Bayağı bir güçlü bir çeteymiş. İşte İzmir'in yarısı ondan soruluyormuş.
Numan Aga mı?
Aynen, Numan Aga. Şey dedi ki, Tutku Başkomiser dedi ki, bu illa size eylem yapacaktır dedi. Bilginiz olsun, kendinizi korumaya alın dedi.
Benim istihbarattan haberim var. Ben de bunun için seni çağırtmıştım zaten.
Tamam, dikkatli olalım diyor.
Aynen. Bunun peşinde kimler olduğunu da biliyorum ben. Bu Numan Aga'ya kimin haber uçurduğu hakkında bir bilginiz var mı? O konuda istihbarat geldi mi?
Valla işlerinden biri kirişi kırdı diye dedim siz çiftliği basınca.
Çakar Poyraz. Bana mermi atma cesaretini gösteren köpek.
Çakal Poyraz. Hani ben bu rahmetli abim için bir görüşme sağlamıştım ya ben bunlarla.
Evet.
Korumaların içinde bu adam da vardı, hatırlıyorum. Bu Çakal Poyraz kalıplı, şişman, sakallı biri değil mi?
Aynen.
Etine dolgun bir arkadaş.
Aynen. Şu anki görevimiz Numan Aga bize er ya da geç ulaşacak ama bu Çakar Poyraz köpeğe bana mermi atma cesaretini gösterdiyse ilkin bunu bitireceğiz.
Seyfi Agam, bizim Kerem bu arada, tanıştırayım.
Memnun oldum gülüm.
Kerem kardeşim. Kerem kardeşim olayın başından beri benimle. Bu gençler çökmüşlerdi, mökmüşlerdi.
Biliyorum, haberim var. Haberim var.
Ha. Şimdi bir diyeceğim var mı Kerem kardeşime?
Gözünüz kulağınız açık olsun. Olaylar büyüdü. Ya da uzandı. Eliniz tetikte, gözünüz dışarıda olsun.
Bu Montana'ya ulaşamıyorum aga. Nerelerde bu adam, ölmesin.
Montana'yı ben Sinop'a gönderdim. Takım olayları araştırması için. Bu bende kalsın.
Ha. Ha.
Çıkar o yakında.
Anladım.
Haberin olsun.
Az müsaade eder misin? Kerem kardeşim sen şu mahalleye geç de gençler kafasına göre iş yapmasınlar. Bu ara sıkıntılar var.
Tabii tabii. Tabii şimdi ben geçeyim oradan.
Sen mahalleye geç, benden haber bekle.
Tamam. Gözünüz kulağınız açık olsun.
Tamam, hadi görüşürüz.
Mehmet şeyde, Sinop'ta.
Sinop.
Ondan sesi çıkmıyor, ulaşamıyorum ben ona.
Aynen. Telefonlarını falan kapattırdım. Ben ona başka bir hat verdim, onun üzerinden iletişime geçti.
Ben de korktum, çocuk bize yardım etti o kadar kaldırdılar sandım çocuğu.
Yok yok, öyle benim adamım kaldırmak kolay değil. Sen kafanda değil.
O kadar kolay değil diyor, yedirmem diyor yani.
Aynen. Benim sadece senin işlerin değil ki Sinop'ta başka işleri de kovalıyor. Yakında çıkar bu.
He, anladım.
O iş bende.
Anladım adam.
Eyvallah.
Seyfi Aga'yla konuştuğumuz iyi oldu. Bu Murat'ın kardeşi başımıza sıkıntı olacak. Neyse şu Keremleri bir arayalım bakalım. Neredeler? Kerem ne yaptınız? Ben mekandayım, mahalledeyim. Bizim orada çatıdayım. Tamam gençleri topla da bir konuşalım ya. Ne yapacağız bu işleri? Aldık başımıza bir ihale daha.
Yettik reis.
Nerede kaldınız arkadaş siz ya? Adamlar az daha kafamızı koparıyorlar.
Aşağısı temiz, polis gelmeden kaçalım reis.
Tamam hadi gidelim o zaman. Gençler aşağıda mı?
Aşağıda.
Hadi gidiyoruz.